Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir rehber videosuyla sizlerleyim. Bugün Vanguard'ı işleyeceğiz. Vanguard sınıfı en sevdiğim sınıf kendisi zaten. Bunun artılarını, özelliklerini ve kullandığı silahların incelemesini yapacağız. Haydi hep beraber videoya geçelim. Evet, Vanguard bu oyundaki en hızlı sınıf ve staminası en çok olan sınıf. Yani stamina'ya gelecek olursak, yani gördüğünüz gibi Vanguard'da artı özelliklerden bir tanesi büyük silahları kullanabiliyor ama hiçbir zaman kondisyonu Knight'taki gibi azalmıyor. Diğer ağır sınıflar, mesela ağır silah taşıyan sınıflardan Knight sınıfımız var. Footman da keza bazı sınıfları hafif silah taşıyabiliyor, ağır silah taşıyabiliyor. Fakat inanın ki ne kadar ağır olursa silah, ne kadar yavaş olur ve ne kadar güç ve damage olursa o kadar bir şekilde staminası aşağıya düşüyor. Stamina yeşil barın, health barımızın altındaki sarı bardır. Bu sarı bar genelde silahı savurduğumuzda, atladığımızda, zıpladığımızda, manevralarda veya en önemlisi blok koyduğumuzda azalır. Silah, diyelim ki silah bize karşı savruldu, biz blok koyduk. Blok koyunca ne oluyor? Stamina azalıyor. Ama Vanguard'ın avantajı bu stamina barı diğer sınıflara nazaran daha az bir derecede azalıyor. Keza aynı şekilde hareket hızımız, bu arada health bakımından o kadar zırhlı bir birlik olmadığı için health barı düşüktür. 130 health'tir. Diğerlerine bakacak olursak Footman sınıfı 150 health, Knight sınıfı 175 health en health'lisi. Tabii ki bu arada okçuyu ayrı sayıyorum. Okçunun videosunu zaten yukarı kartlara bıraktım. Oradan izleyebilirsiniz. Okçuda ise 90 hani en düşük ama sonrasında Vanguard gelir. Hafif zırhlıdır. Health'i ortalamanın biraz altıdır. Staminası ve hızı inanılmaz derecede diğerlerine nazaran yüksektir. <clears throat> Vanguard'da kendi arasında 3 ayrı sınıfa ayrılıyor. Birincisi Devastator, ikincisi Raider, üçüncüsü Ambusher olmak üzere 3 ayrı sınıfta ayrılıyor bu arkadaşımız. Şimdi gelelim Devastator. Devastator, bunun avantajı genel manada büyük, en büyük silahları taşıyabiliyor ama hareket hızı hiçbir zaman düşmüyor bu sınıfta. Nasıl diyeyim ben size? Aldığınız silahı hiçbir şekilde genelde mesela daha ağır bir silah aldığında Vanguard'ın diğer sınıfları silahın ağırlığından dolayı birazcık daha yavaş yavaş yürür. Bir tık yani 120 max olan hareket kabiliyeti, manevrası 110'lara, 105'lere, 115'lere düşer silahına göre. Burada ise bu Devastator ise böyle bir dezavantajdan kurtuluyor. Ne kadar ağır silah taşırsa taşısın hızlı bir şekilde hareket edebiliyor. Şimdi aynı zamanda iki tane dezavantajı var. Birincisi uzaktan olan manevralarda birazcık zayıf kalıyor. Yani uzun manevralarda diyelim ki karşınızdaki uzun giymiş, yani uzun silah taşıdığı için rakibe zarar verme konusunda veya rakibe kendi savunma konusunda bir dezavantajı var. Ağır silah taşıdığı için yan silahı taşıyamıyor. Yan silahın yerine bir tane bıçak var. Ne bok yiyorsan ye, istiyorsan fırlat, istiyorsan kullan. Yani hafif bir silah taşıdığı için sıkıntımız var. Devastator sınıfının da skill'lerine gelecek olursak bir mallet diye bir zımbırtı kullanıyor. Fırlatılabilir bir öğe. Keza işte ben Devastator kullanmayı önermiyorum size. Skill olarak da yani özel skill, yani bunlar hani normal ultiler vardır ya, ultiler arasında dolduğu zaman oil pot, yani kızgın yağdan oluşmuş böyle bir bomba, ateş bombası atabiliyor ve aynı zamanda Q'ya bastığında, charger hareketinde Q'ya bastığımızda ise sıçrayarak müthiş bir üstten koyuş yapıyor yani. Hoşuma giden o yani bu arada burada. Leaping Strike diye geçiyor zaten. Gel gelelim benim kullandığım ve en çok sevdiğim grup Raider sınıfı. Raider sınıfında iki tane büyük mü büyük silah taşıyabiliyorsun. Artı üçüncü de bir yan silah taşıyabiliyorsun. Devastator'ın taşıdığı bıçağı sen üçüncü olarak taşıyorsun burada. Ben genelde Messer ve Glaive kullanmayı tercih ediyorum. Silahları bu arada zaten ayrı ayrı ele alacağız bu sınıfta. Silahlar kategorisinde. Özelliklerine gelecek olursak Warhorn var. Yani bildiğin heal, ulti yani. Ulti diyorum ben artık, siz oradan anlayın. Ultisi dolunca Devastator bomba atıyordu, ateş bombası. Bu ise bildiğin bir boruya üflüyor. Herkes, çevresindeki herkes heal oluyor ve heal ettiğin başı ekstradan puan almış oluyorsun. Bir Leaping Strike'ı var yani zıplayarak aniden, çok bir değişikliği yok. Gel gelelim hiç kimsenin tercih etmediği ancak Vanguard'ın Ambusher sınıfı. Ambusher sınıfı abi ağır silah taşımaz. Knight Online bilir misiniz agalar? Knight Online'da Asas vardı. İki çift bıçaklı böyle keser giderdi canavarları böyle etrafında gezerek dolanarak. Aynı o Assassin Chivalry versiyonundaki gibi ama birazcık beceriksizi diyelim. Hafif silahlar taşıyabiliyor yanında, ikişer tane hafif silah fark etmeksizin. Burada bunun özelliği hafif silah taşıdığı için saldırı hızı çok yüksek, hızlı hızlı darbeler atabiliyorsunuz. Ne yazık ki ama hasar verme oranı gerçekten çok düşük. Şimdi bu adam geriden vurduğunda %50 kadar bir bonus alıyor. Yani bu oyunda arkalamayı seven, şerefsizce oynamayı seven, parantez içinde ben biraz hani şerefsiz demeyelim de kendimize. Ben genelde arkalamayı seviyorum, ortadan mevzuya dalmam. Bir adamı sırtından bıçakladığında yaklaşık %50 bonus damage alıyorsunuz. Ve tabii ki seçili silahlar da alabiliyorsunuz. Ve aynı şekilde bıçak fırlatabilen bir arkadaşımız olduğundan mütevellit %25 ise kafa vuruşlarından özel bir hasarı var. Aynı şekilde Vanguard sınıfının ortak muzdaribi olan karşındaki adam uzun silah varsa büyük bir dezavantaj oluşturuyor sana. Ve bu adam kendini iyileştirebiliyor. Biriktirebildiği health kitleri, bandaj kitleri hem arkadaşına verebiliyor hem de kendi kullanabiliyor. Bunu Executor diye bir özelliği var. Q'sunu kullandığında bu adam mesela diyelim diğer sınıflarda adamı yatırıyorsun. Adam yerlerde gezinebiliyor yani arkadaşı kaldırabiliyor. Öyle durumlarda oluyor. Bu adamda bu yok.
Yani Ambusher sınıfında koyduğu zaman öldürüyor direkt, adamı yatırmadan öldürme avantajı var. Gel gelelim silahlarımıza efendim. Silahlarda ilk başta Devastator'ın silahlarına başlayacağım. Çok ağır, yani Knight sınıfının kullanabildiği silahları taşırken yanında küçük bir silah taşıyor demiştik. Şimdi Battle Axe, yani Battle Axe'i kullanmak hoş bir silah, sevdiğim bir silah bu arada. Bu silah kullandığımda nispeten hızlı bir silahtır ağır silah olmasına rağmen. Knight'a ve Footman'a ekstradan bonus hasarlar var. Yalnız kendi sınıfına normal hasarını da veriyor. Damage'ı en yüksek silahlardan bir tanesi zaten oyunda. Damage'ın en hızlı olmasından mütevellit aynı zamanda bu silah hızlı bir silah. Kısa mesafe de sayılmaz, orta mesafe bir silah. Kullanmanızı tavsiye ederim şahsen. Devastator kullanacaksanız benim tercihim Battle Axe olurdu. Sonrasında War Club diyor. Evet, bu soktuğumuz silah efendim o kadar güzel bir silah değil. Hızlı sayılır, uzun da sayılır ama adı üstünde sopa anasını satayım yani. Neyle lan? Sopa. Ya bildiğin adamı sopa çekiyorsun. Sopanın ucu ya çirkin bir silah, ben beğenmiyorum abi. Basic ataklarda özellikle spamcıysan, yani sürekli vurmayı aynı tuşa basarak benim gibi seviyorsan bu silah ideal aslında senin için ama damage'ı az. Gel gelelim diğer silaha. Executioner Axe. Bu silahı kullanmak biraz maharet ve yetenek ister ama kullanmasını bilen gerçekten hayvani bir derecede killer alabilir. Nasıl diyeyim ben size? Bununla mesela Q'ladığınızı bir düşünün. O ağır silah damage'ı en fazla yüksek silahlardan bir tanesi aynı zamanda bu da. Rakibinizi tek hamlede alabilme şansınız var bu silahla. Özellikle Knight ve Footman'ı tek de alabiliyor Q'ladığınız zaman. Bu yönden bu silahı da tavsiye ederim. Gel gelelim Great Sword. Döner bıçağı abi. Döner bıçağı yani çok da sevmediğim bir döner bıçağı. Bu döner bıçağı abi damage'ı güzel aslında. Hızı ortalama derecede bir silah ve uzun da bir kılıç olduğu için gayet güzel. Özellikle savunma açısından gayet güzel. Hücum açısından da dengeli bir silah. Yani Vanguard'ın silahlarını zaten seviyorum Devastator. Hani zaten Knight'ta da bu silahlar var bu arada. Knight'ın kullanabildiği silahları kullanan bir sınıf Devastator demiştik zaten. Maul silahı. Bu bildiğin savaş çekici, hiç ama hiç önermiyorum. Knight sınıfına karşı çok etkili bir silah. Knight sınıfına karşı özellikle zırh delme özelliği var. %50 bir bonusu var. Damage'ı fazla ama yavaş silah kullanmayı sevmiyorsanız ağır çekimde resmen, yani şu anda videoda gördüğünüz üzere zaten ağır çekimde anca vurabiliyor. Bunu seçmenizi tavsiye etmiyorum. Hem kısa bir silah, uzanılabilirliği de yok. Yani uzun mesafe de kullanamıyorsun. Sonrasında yakın mesafe zaten yavaşsın. Kısacası bunu anca denk getirebilirsen başarılı olursun. Ben bu silahı tavsiye etmiyorum, Maul silahını. Gelelim Highland Sword'a. Aga bu silahta Yani döner bıçağının da döner bıçağı, yani bildiğin bir tonluk döneri kesmek için tasarlanmış derdim ben görsem bunu. Ne yazık ki çok yavaş bir silah aynı şekilde ama müthiş uzun bir silah. Her yere uzanabiliyorsun. Hem mesafe hem damage istiyorsan bu silah senin için birebir Devastator sınıfında. Vanguard'ın Raider sınıfının silahlarına, işte benim sınıf, benim kullandığım iki tane silah var aga. Şimdi ilki primary benim Glaive'dir. Şimdi damage az. Ya bana hak vereceksiniz. Ya diyeceksiniz ki Emre daha deminki anlattığında tezatı. Abi bu silah bir bambaşka. Hatırlar mısınız? Game of Thrones'da Oberyn Martell vardı. Elinde bu silahtan taşıyordu abi. Ne kadar hızlıydı biliyorsunuz değil mi? Akrobasi. Bu silahla 360'lar atarsınız. Hem erişebilirlik, uzunluk hem de hız, saldırı hızı bakımından hafif de bir silah aynı zamanda. Müthiş kombolar, müthiş savunmalar yapabilirsiniz. Tek dezavantajınız bildiğin zarar vermiyor kimseye. Yani <laughs> zarar az veriyor. Kısacası 2, 3, 4, 5, 6 vuruşta neredeyse bir Knight'ı indiriyorsunuz. 6 vuruşun 3'ü ağır olması lazımdı bu arada. 7-8 vuruşa kadar çıkabiliyor duruma bağlı olarak. Alamıyorsunuz ama çok hızlı kombolar yapabiliyorsunuz. Şahsen benim tercih ettiğim silah Glaive. Bu da kullanırsanız işe yarayabilir. Two-Handed Hammer hiç tavsiye etmem. Ya çekiçleri genelde tavsiye etmiyorum. Zırh delici özelliği var Knight'lara karşı. Knight sınıfına karşı düello yapıyorsanız ve karşınızdaki özellikle birebir vs arenada kullandığı böyle ağır zırhlı bir Knight çıkarsa karşınıza, aha, alın ama çekice karşıyız aga. Kullanımı bakımından ortalama bir silah. Tavsiye etmiyorum. Şimdi gel gelelim benim diğer ikinci silahıma. Ortalama bir silah. Genelde çoğu pro oyuncunun da tavsiye ettiği, aynı şekilde ortalama oyuncuların da genelde tavsiye ettiği silaha Messer. Messer silahı abi uzun menzil de değil çok ama kısa menzil de değil. Gayet eli ucu ayağı her yere yeten, ortalama bir hıza sahip, gayet orta saldırmamızı sağlayan bir silah. Damage'ı da full abi, koydum mu güzel koyuyor. Her sınıf ne olursa olsun herhangi bir bonusu yok ama çok stabil ve zarar verebilen, yani damage'ı en yüksek olup da ortalamada dengeli bir silah olan silahtır Messer. Bunu kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim Vanguard'da Raider sınıfını kullanıyorsanız. Gelelim Dane Axe'e. Bu da ortalama bir üzeri, biraz üzeri bir silahtır. Ha, bunu da kullanabilirsiniz ama dediğim gibi da ve Footman'a da güzel bonusları var bu silahın. Bu silahta ise hız var, mesafe de güzel var. Hasar ortalama ama genelde ben tercih etmiyorum ama kullanan da kullanır yani. Bu silahı da kullanmak isteyen kullanabilir. Gayet güzel, dengeli ve ortalama üstü bir silah. Gel gelelim Ambusher'ın silahlarına. Ambusher'a çok hakim değilim ama elimden geldiğince kendi gördüklerimden anlatmaya çalışayım. Abi ilk silahı Dagger. Genelde silahları genelde aynıdır. Dagger abi Ninja'ya bağlıyorsun ya. Pataküte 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 girebiliyorsun yani. Çift olarak taşımıyor. Tek olarak taşıyor bu silahı. Short Sword. Geldik Short Sword'a. Short kısa kılıç adı üstünde. Gladyatör kılıcı da denilebilir aslında bu kadar. Kısa olduğu için gayet hızlı. Tabii ki bunların hem hasarı hem de uzanabilirliği o kadar düşük ki rakibe çok yakın olman lazım ve eğer ki karşında uzun mesafeli bir adam varsa arkalamadığın sürece, bakın bunda zaten avantajı bu sınıfın arkalıyor olabilmesi. Arkalamadığın zaman uzun mesafeden uzak duracaksın abi zaten bu sınıfta. Short Sword'u da geçtik. Ben burada Katars kullanıyorum genelde bu sınıfı seçtiğimde. Çok nadir de olsa bu sınıfı seçiyorum Ambusher'ı. Katars kullanıyorum. En azından damage'ı var ve güzel bir ulti atıyor. Yani Q'ya bastığında sağlam bir tane çatara çutara koyuyor yani. Hoşuma gidecek olan bir şey yani bu. Hoşuma giden bir şey yani bu. Hatchet bildiğin düz oduncu baltası anasını satayım. Kullansan ne yazar, kullanmasan ne yazar. Bunda böyle bir kafaya çalıştığın zaman yanılmıyorsam güzel bir combo veriyor. Hızlı da bir silah değil. Damage'ı da yok. Aslında yani niye övüyorsan bombok bir silah abi. Geçtik abi. Cudgel silahı. Bunu ben okçunun yan silahı olarak kullanıyordum Crossbowman'ın. Burada da bu silah var. Hızlı bir silah. Sıradan Knight'a damage yapıyor. Saçma. Kullanmayın abi. Bu sınıf Ambusher'a çok sıcak değilim yani. Vanguard sınıfını özellikle arenalarda veya 1 vs 1 savaşlarda kullanabilirsiniz. Şimdi Vanguard'ı kimlere karşı nasıl kullanmalıyım? Karşındaki adam Knight'sa bir kere zaten eline çekiç alacaksın. Veya Knight sınıfında %50 damage vuran silahlardan alacaksın. Keza kesinlikle ve kesinlikle Devastator almayacaksın Knight sınıfının karşısında. Yani Vanguard sınıfında Knight birisi çıktığı zaman Devastator zaten eşit ve dengeli bir mücadele olur. Knight senden de üstün olur. Niye abi? Elinde aynı silah var. Senin de elinde aynı silah grubu var. Kesinlikle burada Raider sınıfını alacaksın. Bu bir tavsiyeydi. Bir başka tavsiyeyi verecek olursak Raider sınıfında ise dediğim gibi Messer ve Glaive'i kullanın. Bir tane ağır kılıç, bir tane hızlı kılıç. İkisi de uzun olduğu için zaten dengeli olacaktır. Bir kısa bir uzun şeklinde, bir orta bir uzun şeklinde. Kısa mesafede rakibi yanına sokmayacaksın. Evet arkadaşlar, umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bu rehber videoların devamını gelmesini istiyorsan bir beğeni ve bir tane de yorum yapabilirsin. Videoyu da sonuna kadar izlediğin için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi ki varsınız.